Gültenin Örgüleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sık iğne ve zincirli çalışma yapalım. Öncelikle ipimizi işaret parmağımızla dolayalım. Bu şekilde öncelikle düğümümüzü atalım. Zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geriye doğru sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci halkamızın içinden geçirelim. Böyle yuvarlak bir şekil elde etmiş olduk. bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çekelim ve ördüğümüz sık iğnenin hemen yanındaki zinciri geriye doğru sayalım. bir, iki, üç tane zincirimizi boş bırakalım. Dördüncü zincirimizin halkasından tığımızı geçirelim. Arkadaşlar isteğe bağlı olarak bazen bu işlemi yaparken tek ipi tığın altında bırakıyoruz. Bazen şu şekilde tek ipi tığın üzerinde bırakıyoruz. Bugün tek ipi tığın altında bırakmayı tercih ettim. İkili olan ip tığın üzerinde kaldı. İpimizi alalım. Zincir halkamızdan geri gelelim. İşlem yaptığımız noktayı, yeri daima baş parmağımızla ve orta parmağımızla sabitleyelim, takip edelim. Ve ipimizi aldık. Küçük zincir halkalarımızı ördük. İkinci yuvarlak şeklimizi de elde etmiş olduk.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincirimizi boş bırakalım. Dördüncü zincirimizden tığımızı geçirelim, ipimizi alalım, geri dönelim. bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çektik ve sıranın sonuna geldik. Yine sık iğnemizin yanındaki zinciri sayalım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimizin halkasından tığımızı geçirdik. Bu şekilde aldığımız iple iki küçük halkamızı ördük ve böyle yuvarlak şekiller elde ettik. Diğer sıraya geçelim. bir, iki, üç zincirimiz kenar oluşturacak. dört, beş, altı, yedi tane toplamda zincir çektik. Halkamızın, büyük halkamızın ortasından ipimizi alalım. Geri gelelim. İşaret parmağımızla oluşturduğumuz bu iki halkayı şöyle tutalım. Baş parmağımız ve orta parmağımızla da büyük halkamızı tutalım ve ipimizi alalım. İki küçük halkamızı örelim. bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çekelim. Aynı şekilde halkanın içinden ipimizi alalım ve küçük iki halkamızı örelim. Bu şekilde çalışmamız ortaya çıkıyor.
bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar, bugün çalışmamızda kullandığım bu ipin rengi bana baharı çağrıştırdı. Baharın yeşillikleri, rengarenk çiçekleri içinde olmak insana huzur verdiği gibi örgülerimizde de böyle renkli iplikler kullandığımızda da aynı huzuru, mutluluğu hissediyoruz. Üretmeye, örmeye devam edelim. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sıra daha örelim. Dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimizi çektik. Bakın şu şekilde sık iğne ile bitti. Zincirle başlıyor sıramız. Ve halkamızın ortasından ipimizi aldık. bir, iki, üç, dört zincirimizi çektik. Yine devam edelim bu şekilde. bir, iki, üç, dört. Sıranın sonuna geldik. dört zincirimizi çekelim. Bakın burada da halkamız var. Büyük yuvarlak şeklimiz ve sık iğne ile sıramızı tamamlıyoruz. Arkadaşlar, zincir ve sık iğne ile yaptığımız bu çalışmalarda halkanın üst sırasında sık iğne, sık iğnenin üzerine de büyük yuvarlak şeklimiz geliyor. Bu şekilde devam ediyor. Bugünkü çalışmamızı tamamlamış olduk. Arkadaşlar, sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Videomu beğenir, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.